iki versus bir. Tansiyonum geriliyor Berkay. Ne? Ne oldu lan? Eee, uçarak şekil şukul yapacaktınız ha. Böyle zor olursunuz işte. Lan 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 hayır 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 tepede bir öldü. Hayır. Öldüm. Ay ana avra. Efendim. Abi ben Anan. Öl. Öl. Lan öl. Ölsene. Oha, gelenlere bak gelenlere. Oğlum bu ne? Bu ne bu ne bu ne bu ne? Oha. Ya ben var ya çoktan kesin öldüm ya. Vallahi çok kötü olacak gibi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosundan herkese selamlar. Evet, sizlerin de gördüğü gibi futbol çılgınlığı devam ediyor kardeşim. Acil yakınlardan birileri var şu an. Hızlı bir giriş yaptık arkadaşlar. Çok kalabalık burası, bildiğiniz gibi artık herkes bu modda buraya atlıyor. Ee, yani buranın müdavimi de ben onu bir çalayım. Ben onu On, o, o da mı çalındı lan? Aa yo, almışım ben onu da, tamam. Şuradan bir çok fena kargaşa var. İnanılmaz kargaşa var. Bak tepede. Tepede tepede. Ee, oraya bir hemen müdahale edeceğim. Müdahale ederken de o parmaklarınızdan birazcık beğeni istiyorum arkadaşlar. İzlerken birazcık beğeni bence çok güzel. O nasıl düşmedi lan? Abi kesin arkamdan yiyeceğim şimdi ya, var ya.
Efendim?
Hep hep başıma böyle bir şey geliyor ama benim bunu bir an önce vurmam lazım. Yoksa bak, bak karşıda da var. Silahın ucu gözüküyor. Tabelanın orada. Acil bir çözüm bulmam lazım. Birazcık risk.
I got supplies.
Ana. Sen bir at. Sen bir at. Kardeşim Arabik tayyare kardeşim. Seni bir elden hızlıca çıkaralım. Güzel. Etrafta her yerde adam var arkadaşlar. Bura var ya. Çar- çarşamba pazarının yani. Oo lan. Oğlum reload'u kaçırdım. Yanlış silahta reload'daymışım ya. Yakın. Devamı geliyor. Arkadaşlar şu heyecandan bir çıkayım. Rahatlayacağız hep beraber. Vallahi bak direkt action'la heyecanla başladık ya. Tüm video. Gerçi buraya atlamamızın sebebi de o ya. Her şey burada gerçekleşiyor arkadaşlar. Her tarla burada karışıyor. Oy, M G'si var. M G'si var, gördüm seni. O M G'yi senden almam lazım. Sağda birini daha yatırdı galiba o. O M G bana bayağı bir iş yapacak gibime geliyor da. Bu yalnız yukarıda... Aa, biri daha indi. Gerçekten düşmedim ya. İnanılmazsın ya gerçekten. Vallahi çok eks egzantrik şeyler dönüyor arkadaşlar burada şu anda. Son gaz. Şu M G bakalım bize neler yaptıracak ama bir hayli iş yapar gibime de geliyor ya. M G reis. Aa bak çatıdalar. O da var.
Tamam, bu botoşmuş. Botoşu aldık, güzel. Ana binada galiba hepsi ya. Ortadaki bak bak bak, görüyorum sizi, görüyorum. Ama burada çok fazla pusuyorlar arkadaşlar. Bu beni deli ediyor ya. Vallahi kanser ediyor ya. Gideceğim de her türlü gideceğim yani. Yapacak bir şey yok. Şöyle soldan soldan gitsem. Önümde herkes birbirini yiyor var ya. Bak şöyle. Aa, bu bug'ı kaldırdılar mı lan? Aa, o baygın. En sevdiğim kill çalma operasyonu. Abi burada da ses var, çok yakın. Bazen ben burada sesleri anlayamıyorum. Birbirine karışıyor ya. Yani bazen sağdaki ses soldan geliyor. Karışıklık olabiliyor fazlasıyla ya. Bir de şu yukarı nasıl çıkıyorlar onu bilmiyorum arkadaşlar. Bir yazar mısınız yorumlarda ya? Şu tepeye çıkıyorlar bir de. Bunun da üstüne. Orada içeriden bir çıkış var herhalde. Solda ses var. Yakın. Hatta killimi çalacak. Çalmadı. Bu tepede yine ya büyük ihtimal. Ben bir şuradan kaçarsam güzel olabilir. Burada çünkü bildiğin herkes yatıyor böyle odalara abi. Şey oynuyorlar bildiğin yani. Kaçakçılık yani. Saklambaç oynuyorlar. Anasını satayım. Her odaya girdiğinde veya bir merdivenin altından bir adam çıkabiliyor. Veya evin penceresinden. Ee, bu niye göstermiyor? Oğlum nerede bu ya? Hiçbir şekilde anlayamıyorum herifin yerini. Bu net tepede de. Ya sen gerçekten burada böyle A F K mı kaldın ya? Veya benim sesimi nasıl duymazsın ya? Allah'ım Allah'ım ya. Vallahi bak manyak ya. Hop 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 hop. Lan bakmaz dedim, baktı, bakacası tuttu ya. Allah, açıya bakar mısın? Çok kötü, bok gibi kalıyordum ortada. Valla çok kötü kalıyorduk ha. Dur bakayım nereden geliyor. Oha, nasıl düşmezsin oğlum sen? Dur bir dakika. Bunu bunu kaçırmam kötü oldu. Bak pankartın arkasındasın hemen. Birazcık kafanı göstersene. Birazcık bak, birazcık ya, çok değil. Şu topu şöyle diksem sana tutar mı oraya? Bunların ikisi birden bana basacak da. Biri cross koyacak, biri rushlayacak galiba. Dur ben bir şunları açımı değiştireyim. Diğer taraftan bakayım. O arada da mermi değişsin. Ulan hiç sesleri bile çıkmıyor ya. Allah Allah. Kalmışız burada zaten kardeşim. Üçünüz, üçünüze üçümüz. Bayram etsin ümüz. Ama geldiler. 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 Smoke'ları atıp geldiler. Arkadaşlar. Sıçanzi. Bunlar alttan zıplayacak buraya. iki versus bir. Tansiyonun geriliyor Berkay. Ne? Ne oldu lan? Eee? Uçarak şekil şukul yapacaktınız ha. Böyle zort olursunuz işte. Vallahi zortlandınız ha. Yemin ediyorum zortlandınız. Var mı başka alınacak bir şeylere? Oo M G kardeşim alırız ya. Olur olur yeriz. Uykum niye geldi? Ben mallaştım anlamadım ama kendime gelmem lazım. Arkadaşlar bu ara var ya, kanala hayvan gibi abanıyoruz videolardan vesaire. Uykusuz günler, geceler, yemin ediyorum hayatsızız ya. Abi şöyle bir slot mu yapsam ya? Çift M G nasıl ama? Çok iyi iş yapmaz mı ya? Abi alan da geldi artık, ne yapacağız? Futbol topu falan buradan basacağız gideceğiz yani ya. Aracımız denebilir yani. Araç bu da sonuçta. Futbol topu da olsa. Keşke buna turbo butonu falan da koysalarmış. Güzel olurmuş ya. Şu arabayı niye ortada bırakmışlar acaba? Bunun benzini var mıdır lan? Vardır herhalde ya. Daha oyun başında benzin nasıl bitirecek anasını satayım. Hah.
elli liralık da olsa almış. Olsun. Sıkıntı yok. Hop. Motosiklet. Motosiklet. Gel buraya. Gel. Öl. Öl. Lan öl. Ölsene. Abi adam hile. Adam hile abi. Hilenin daniskası hem de abi. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. M G'den bu kadar yiyemez abi. M G'den bu kadar yemeye nasıl düşemez oğlum?
Ağlama hadi oyna.
Ulan ben orada beş bin hasar vurdum lan neredeyse. Böyle bir şey olamaz yani. Bug'da kaldı oyun bence. Silah bug'da kaldı veya adam. Sağdaki bot mu? Soldan da ses geliyor. Anasını satayım, ne oluyor? Heh. Sen şunu bir tutar mısın? Sen bunu bir al. Bunu da bir al. Ya bir durun, gözünü seveyim, beni bir salın ya. WhatsApp'tan yazmayın bana artık, bir dur ya. Size gelmiyor arkadaşlar, bana geliyor, merak etmeyin. Şimdi bu birine sıkıyordu ama kime sıkıyordu? O sıktığı arkadaşı bir önce bulmam lazım. Sıkana sıkılır arkadaşlar. O ne? En sevdiğim. Free kill. Şimdi sanki burada bir tane daha vardı. Aa orada lan, orada. Efendim?
Abi ben
Anan. O ne lan, o manyak ne yapıyor? Kaçtı bak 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 bak. Bak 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 tipe bak, tipe tipe manyağa bak. Sen nasıl bir manyaksın lan? Ucunda bak, evin ucundaydı. Allah sana hiç düşemem şu an. Ya oğlum sen ciddi misin ya? Ciddi misin ya? Vallahi uğraştırdın beni ya. İki saattir şurada. Yemin ediyorum uğraştırdın beni ya. Neyin var? Lan iki saattir Muhsin'le sıkıyormuş. Ben de A M R ile sıkıyor sandım bu herifi ya. Vallahi bak bizi amma uğraştırdı. Şu boost'u bir fullleyelim. Burayı tertemiz çıktık. Zaten buradan çıkınca arkadaşlar oyun bitiyor ya. Her oyun ya aynı şey oluyor. Buradan çıktın mı abi? Koca oyun bitmiş oluyor. Çünkü bütün fight orada geçiyor. Abi ses yok ses. Yani iki saattir aha. Önümde. Önüm dolu. Valla buraya şuradan baksam da beni gördüler ama ya. Şu ağaçtan baksam bence olur gibi ha. O, o da bana bakıyor. O da bana bakıyor. Zort. Evet. Az önce fena bir şekilde zort olduktan sonra arkadaşlar karnavalımıza tekrardan atlıyoruz efendim. Yine yirmi sekiz bin beş yüz elli altı bin kırk yedi kişi birden ee, geldiği için. Abi yapma, gözünü seveyim senin. Pankartla markartla uğraşma. Sağda bir şey, bir şey daha vardı. O nereye gitti? Dur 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 kardeş. Aa, oha oğlum ölmüyor. Bugün adamlar ölmüyor abi. Bende mi sorun var anlamıyorum ki. Abi çok kalabalık ya. Burası gerçekten çok hızlı işliyor. Oho. Yapma yapma yapma. Sen mi git? Seni bir çalayım. Alttan bir tane daha geliyor. Bir tane daha geliyor. Oğlum böyle aksiyon, böyle heyecan. Yemin ediyorum karnaval geldi. Her yerden ses duyuyorum. Nerede?
Seni de bir alayım. Yapma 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 yapma. Sen de yat aşağı. Ulan TikTokçu. Arkadaşlar da geliyor. Arkadaşlar. Bir dakika. Bura çok karıştı. Bura çok karıştı. Beğenilerinize ihtiyacım var. Video izlerken beğenilerinize ihtiyacım var. Oyuncu değiştirme hakkımız oldu. Anca debeleniyorlar. Tamam, bu da gitti. Şu Scarel'i bir alayım artık. Yukarıda mı geziyor, altta mı geziyor? Benim de filler s- Bu ne anasını satayım ya. Nerede bu adamlar? Bak. Çaldırmam killerimi. Yakınsın. Yakınsın. Tamam gel. Gel hadi gel göster. Anladın. Hadi. Senin canın yok. Gerçi bugün kimse ölmüyor ama. Bayıl artık. Gözünü seveyim bayıl ya. Tamam, altın ayakkabılarımızı da aldık. Gayet güzel. Ulan yok, boostum bile yok ya. Dur şuradan yukarı çıkayım da orada kill çalabilirdim ama çalamadım. Bak. Bak tipe bak en üstte ya. Oraya nasıl çıkıyorlar ya? Oraya nasıl çıkıyorlar ya? Hala bilmiyorum. Bölgede oyuncu on oldu. Oha. Sen bir yat. Sen de bir yat. Çaldırmam kardeşim. Ben killimi çaldırmam. Lan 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 hayır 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 tepede bir öldü. Hayır. Öldüm. Ay ana avra. Ya oğlum nasıl bir şanssızlık ya. Ha, futbol topunu dönüş. Tamam gel kardeşim. Gel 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 gel. Ha gel gel. Bir dönüşür müsün? Bak onu da çalacak şimdi kesin. Oğlum biraz göster lan. Biraz yat lan aşağı. Orada biri daha var. Bak. Bak o benim kili çaldı bak içeride. Sonunculardan bu. Bak şunun arkadaşıydı. Tepedekinin arkadaşıydı büyük ihtimal. Bak. İşsiz ya. Geldi kilimi çaldı ya. Ya bak bu molici molici. Manyak molici seni. Adamın işi gücü sadece molotof ve el bombası. Hadi unut beni. Ben gittim say. Yat lan aşağı. Niye bu kadar gecikmeli oldu ya? İki saattir var ya sadece herifin molotof, yok el bombası, yok futbol topu, yok şu. Oğlum erkek erkeğe savaşsana lan. Erkek erkeğe gelsene. Abi buradan bir ses sanki inceden geliyordu ama. Ananı avradını. Oğlum senin burada...
Ne işin var lan? A F K kalmış manyak. Lan aşağıda bot sıkıyordu Pochinki'nin içinde. Senin burada ne işin var? Manyak jujuk. Bilgisayarı kapatmış, annesi modemi çekmiş büyük ihtimalle. Olabilir. Yine hep ihtimallerimiz içerisinde olduğu için arkadaşlar bu da. Şaşırmıyoruz. Arkadaşlar iki saattir şu tuş atamayla uğraşıyorum. Gerçekten büyük nimetmiş. Yani T harfini atadım abi Messi'nin kramponuna. Zınk zınk uçuyorum ya araba. Vallahi iki saattir koştur koştur. Araba sesi geldi bir yerden ama sağdan geldi ya. Bu, bu taraftan gelmiş olması lazım. Aha. Aha. Dur dur, nereye gidiyorsun, dur. O da burada. Yok. Öyle bir gidiş yok. Öyle bir gidiş yok kardeşim. Free üç kill. Tertemiz mis gibi. Yemin ediyorum iki saattir var ya, buggy'nin şeyi bitti. Koştur koştur yaldır yaldır. Öldüm bittim ya. Bu ne midir? Bu nedir ya? Oo, ya sizde sniper olması lazım. Sniper yoksa zıkıntı. Abi sniper lazım ya. Bu saatten sonra sanki. Sende de yok. Vallahi zor olacağız gibi geliyor. Neyse şu atamayı yaptım ya sonunda rahatladım ya. Berkay oraları kesmiştir araları zaten arkadaşlar. Bayağı bir uğraştırdı ya. Gerçekten bayağı bir uğraştırdı yani. Böyle ne güzel abi. Zort zort koşuyorum. Antrenmanımı yapıyorum. Bir araç lazım bana, araç. McLaren abim her zaman iş yapar. O ne lan? Açıktan açıktan. Abi bak şu B I G var ya, Big Minili. Aha. Baygın var burada. Dur. Benim onu çalmam lazım. Bayağı bir kızmıştır şu an. Beni tarayacak büyük ihtimalle miniyle. Abi o mini var ya, bir kullanıyor. Herif hakkını veriyor ya da makro yani, anlamış değilim. Gerçekten. Onları şimdi ben arkalamam lazım. Şöyle tepeden bir yerden. İyi bir şekilde. Dur dur dur. Bunu nereden alabiliriz ki? Bir alt ağaçta kalırsam arkasını almış olurum. Hoppa. Oğlum nasıl düşmedi lan? Ay yatıyor. Bak göremiyorum. Bir dakika. Aldı onu ya. Yatırdı. Ba- Dur kötü kalacağım. Kötü kalacağım. Hayır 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 hayır. Şurayı almam lazım. Oğlum bu adam çok fena vuruyor ya. Gerçekten o mini... Gerçi minili öldü lan. Bunu avuklu vurdu. Vallahi bu ekipler fena ya. Ben buradan birazcık toz olayım arkadaşlar. Şu arkada biri var. Onu bir indirebilirsem sonra yine geri geleceğim. Çünkü orada anlamadım. Aşağı evden de sıkan var galiba. Arada kalacağım büyük ihtimalle. Arada kalmak da hiç istemiyorum. Kulübede mi lan bu? Acaba? Kulübenin kapı açıldı. Bak. Bak tipe bak, yattı hemen. Lan! Oğlum nasıl ezilmedin?
Sana var ya çok acil bir protez kol lazım. Enes. Vallahi Enes sana protez bir kol lazımmış kardeşim. Buradan bir sniper çıksın artık. Neydi o? M yirmi dört. Çok güzel. Onu bir alabilirsem. Heh tamam. Şunu at abi, bu ne böyle beş tane kit sıhhiye çantası. Vallahi mantardan falan her an mermi yerim diye kaçıyorum buradan ya. Abi evin ortayı mı alsam? Kaldık üç dört kişi. Mantar safe değil abi. Alan geliyor ya. Benim ortada bir yer almam lazım. En kötü arabayı cover yapacağız. Evet abi. Şu sağdaki evi alsam. Ana öldüm. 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 Tamam. Kendimi bu eve attıysam iyi. Buradan açı var mı? Yok. Oğlum bu Tanekze ne vurdu lan? Oha! Gerçekten iyi oynuyor. Şimdi bir de A V M'si vardır. Tırstım yani. Bir tane de kaçak var. Senin smoke'un varsa benim de el bombam var kardeşim. Şöyle. O ne lan? O.
Their vehicle is smoking.
Lan oğlum. A Vallahi arabayı aldı götürüyordu ya. bir versus bir kaldık. Yemin ederim az kalsın gidiyordu ha. İyi cesaret ama arabayı da oradan çalmazsın. Ah, bu da çıkmış yukarı. Zınk. O. Kas gücün faydaları arkadaşlar. Buyurun cenaze namazına. on yedi gün bekleyeceğiz mi böyle şimdi senle? Gerçekten. Oğlum düş artık lan. Abi herif ölümsüzlüğü bulmuş ya. Gerçekten bak. Böyle gösterme değil mi? elli gün göstermezsin şimdi. Bak. O kadar headshot yedin ya, sen de neye uğradığını şaşırdın. Bakmaz abi. Vallahi bakmaz. Lan birazcık pikle be. Ne yapıyor lan bu? Oğlum senin iyi misin sen? Bu sıkıntılı ha. Aa yedi. Benim sana farklı bir şey yapmam lazım. Abi alan geliyor zaten. Ee, şu smoke'ları bir toplayayım. Şunun bir tanesini bırak abi. Gereksiz gereksiz. Bayağı bir smoke oldu zaten. Abi şurayı smoke'layıp konteynerlara Messi koşusuyla koşacağım. Başka aklıma bir şey gelmiyor şu an. altı tane yeter ya. Hayli hayli yeter. Atayım ya. Belki dedim cross koyduysa öyle de bilirim. Risk ama Messi koşusuyla yakalayamaz herhalde ya. Karşıda lan. Lan kamuflaj var bir de bunda. Yatıyor matıyor olmasın. Uçtu.
Ya yemin ediyorum tan. Baydım ya. Of. Abi ne biçim bir oyundu bu ya. Ne biçim bir oyundu ya. Gerçekten var ya, bekle bekle abi. Son dakika oyunu da satmak istemiyorum arkadaşlar. Bir anda üzerime yorgunluk falan da çöktü. Ama inanılmaz keyif aldım. Yani çok heyecanlıydı. Baya baya heyecanlıydı. Berkay zaten editlerle vesaire onu size bayağı yansıtmıştır. Umarım videodan keyif almışsınızdır. İsteklerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Oturmuşum oturmuş, türküler tutturmuşum, tutturmuş. Şu garip baş bir yerlere vurulmaz. Gurbet ellerde gayrı.